Tektekçilik yapılabilecek sahalar aranırken yüzeyde bulunan eski seramik, küp kırıkları ve eski bir yerleşim yeri olduğunu gösteren temel duvarları, harabeler aranmalıdır. Bu yerlerde insanlar binlerce yıl yaşamış, evlerine paralarını saklamış, kaybetmiş ya da bir yangın, deprem veya savaş ile saklı olan bütün her şey toprak altında kalmıştır. Bu yerlerde basit bir metal dedektörü ile tektekçilik yapılabilir. Bunlar haricinde küp kırığı olan tarlalar, eski yollar ve eski yerleşimlere bağlantılı olan yollar üzerinde ve yerleşim etrafındaki tarlalar sikke bulmak için ideal yerlerdir. Çalıştığımız bölgede elimize bir şeyler geçmesini istiyorsak bu yerin etrafında geniş tarım alanları ve su kaynağı olmalıdır ya da antik ticaretin yapıldığı alanlar olmalıdır. Dedektörler ayrıntı atlamadan taş taş aranmalıdır bu tip yerler. Bulduğunuz küçük bir sikke hayatınızı değiştirebilir, öyle ki 1 milyon dolar eden sikkeler vardır, bu sizin biraz da şansınıza kalmış. Tektekçilik yapmak için ihtiyacınız iyi bir ayrımlı VLF sistemle çalışan dedektördür. Tecrübe kazanana kadar algıladığınız tüm sinyalleri değerlendirmeniz gerekmektedir. Tecrübe kazandıkça bu size pratiklik kazandıracaktır. Define ararken veya tektekçilik yaparken tarihi eserler, anıtlara zarar vermeyiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.